Merhaba değerli arkadaşlar. Yakın zamanda altı Şubat'ta bir deprem felaketi yaşadık. Ee, ölenlere rahmet, geriye kalanlara sabır diliyorum. İnşallah bunun yaralarını en kısa zamanda saracağız. Ee, bu depremde şunu gördük. Ee, millet ve devlet birlik oldu. Müthiş bir yardımlaşma, dayanışma örneği gördük. Deprem nedir? Zelzele, yer sarsıntısı demek. Ee, yer sarsıntısının saniyedeki sayısına biz frekans diyoruz. Frekans çok önemli. Özellikle depremin frekansıyla binaların, yapıların frekansı aynı olduğu zaman bu yapılar depremden daha çok etkilemektedir. Peki binaların frekansı neye bağlıdır? Binaların genişliğine ve uzunluğuna ve kullanılan malzemeye göre değişmektedir. Yani burada benim bahsettiğim binanın sağlamlığı değil, kolonun kalınlığı değil. Bu binanın frekansı. Bu frekans depreme, depremle aynı frekanstaysa daha çok zarar görecektir. Ee, ki özellikle daha dayanıksız gördüğümüz binaların daha çok etkilenmediğini de görmüş olduk. Tabi e, bu frekans deprem frekansından daha yüksek bir frekans ya da daha düş-, düşük bir frekansta olması gerekiyor ki diğer e, yapının sağlamlığını sağlayan işte kolonlardır, kirişlerdir, zemindir, o konuya girmiyorum. Sonuçta frekans belli saniyede oluşan titreşim sayısıdır. Bunu radyo dalgalarında, sudaki titreşimde, ondan sonra hareket anındaki titreşimde görebilmekteyiz. Tabii günlük hayatımızı çok etkilemektedir. Özellikle bu frekanslar bizim vücudumuzu da etkileyerek bazı aynı değerdeki frekans olan yapılarımızı da bozmaktadır. Bunun en güzel örneği bel fıtığında, özellikle titreşimli alanlarda çalışanlarda, eski kamyonları kullananlarda bel fıtığını daha çok görmekteyiz. Çünkü buradaki titreşim diskteki frekansla uyumlu olduğunda buradaki yapılar daha çok titreyecek ve bu bölgede daha çok hasar meydana gelecektir. Özellikle bel fıtığında kişilerde bizim önerdiğimiz titreşimli bölgelerine uzak durmaları, titreşimli aletleri çok kullanmamaları ve bunları kullanıyorlarsa da istirahatle kullanmalarını önermekteyiz. Çünkü devamlı titreşim, devamlı hasar bu bölgedeki hasarları artırmaktadır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı, mutlu günler dilerim.